Merhaba arkadaşlar. Bugün Efeler Mahallesi'ndeyiz. Sizlere 400 metrekare içerisinde tam müstakil 4+1 havuzlu ve otoparklı villamızın tanıtımını yapmaya geldim. Arkadaşlar villamızın eşyaları tamamen sıfır döşendi. Hiçbir masrafınız yok. Direkt valizinizi alıp yerleşebileceğiniz muhteşem bir villayı sizlere tanıtmaya geldim. Arkadaşlar bulunduğum yerde tek araçlık bir otopark alanımız var. Kapımız da otomatik açılıyor. Kumandayla kontrol edebileceğiniz bir kapımız var. Direkt arabanızdan inmeden park edebiliyorsunuz aracınızı. Burada da gördüğünüz gibi ön cephede müstakil bir havuzumuz var. Boyut olarak da metrekare açısından gayet geniş, oldukça güzel arkadaşlar. Binamızda kalite olarak zaten birazdan sizlere göstereceğim. Malzememiz tamamen birinci sınıf. Müteahhitimiz de güvenilir. Yıllardır bu işi yapan bir insan zaten. Bu tarafa da güzel bir oturma alanı yapmışlar. Yine bahçe alanımız bayağı geniş zaten. Arsamız da büyük olduğu için oturma alanı çok. Arkadaşlar bu tarafta güzel bir barbekü alanımız var. Direkt bulaşıklarınızı yıkayabileceğiniz tertemiz 10 numara bir yer. Dilerseniz burayı daha farklı değerlendirebilirsiniz. Tamamen sizin inisiyatifinize kalmış. Bu taraftan devam edelim isterseniz. Bu arada bulunduğumuz konum villalar bölgesi olarak geçiyor. Elit bir bölge, temiz bir bölgedir. Yok yok, rahatına bak abi. Müteahhitimiz de burada zaten. Ona takıldığımız yerde sorularımızı sorduk. Bütün detayları bize verdi zaten. Devamında böyle güzel bir bahçe alanımız var. Evin her tarafı zaten toprak. Bahçe alanı oldukça büyük. Onun haricinde güvenlik kamerası, otomatik panjur, akıllı sistem her şey bulunuyor zaten. Hepsini sizlere tek tek anlatacağız. Evimizin bu tarafında da güzel bir alanı var. Burayı da farklı şekillerde değerlendirebilirsiniz. Az önceki barbekü alanından bu tarafa doğru da geçilebiliyor. Burası da komple zaten bahçe alanı olarak bırakılmış. Villamıza doğru giriş yapalım. Sizlere içerideki detayları da göstermek istiyorum. İçeri girdik. Burada güzel bir antre bizleri karşılıyor. Hemen zaten sağından da üst kata doğru çıkabiliyorsunuz. Soluma da bakarsam buraya ayakkabılık vestiyer bölümü yapılmış. Oturma alanınız da var. Ayakkabınızı giyeceğiniz güzel bir alan da yapılmış. Onun haricinde muhteşem bir detayı da sizlere sunmak istiyorum. Burası arkadaşlar akıllı sisteme sahip. Buradan komple evinizi kontrol edebiliyorsunuz. Aynı zamanda telefon aracılığıyla da kontrol sağlayabiliyorsunuz. Hemen zemin katta bulunan muhteşem bir yine güzel bir alanı olan banyomuzu sizlere göstermek istiyorum.
Arkadaşlar banyo alanımız da yeterince büyük zaten. Zemin katta genelde böyle merdiven altına konulduğu için çok şık durmayan banyolar görüyoruz bazen ama burası tamamen güzel yapılmış. Merdiven altımızda da bu şekilde bir çalışma var. Gayet şık durmuş, farklı durmuş. En azından boş durmasından daha iyi. Güzel bir görüntü burası da. Hemen sağıma geldiğimde evimizin mutfağına girmiş oluyoruz. Mutfağımız L şeklinde tasarlanmış. Arka bahçeye yani havuz tarafına buradan çıkabiliyorsunuz. Barbekü yaptığınız alana buradan çıkabiliyoruz. Burada da güzel bir bar çalışması var. Burada da güzel kahvaltınızı yapabileceğiniz hoş bir alan yapılmış. Malzeme kalitesine bakıyorum arkadaşlar. Gerçekten güzel. Böyle gold detaylarımız falan var. Bayağı şık durmuş. Yukarıda da led çalışması, asma tavan, spot aydınlatmalar kendini oldukça gösteriyor. Zaten bütün eşyalarımız da Beko'dan dizilmiş. Tamamen kaliteden ödün verilmemiş bir villayı sizlere tanıtmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Geldik evimizin bu kısmına. Burada da yine çift kişilik bir yatak odası var arkadaşlar. Tamamen eşyası döşenmiş yine. Diğer yerler gibi. Kalite yine belli. Eşyaları zaten anlatmama gerek yok. Yani yaşlarınız için bence güzel bir düşünce diyebilirim. Zemin katta bir yatak odası her zaman bence lazım. Salonumuza geldik. Salonumuzda çok güzel bir detay var. Şöminemiz var arkadaşlar. Burada harika bir şömine. Yani kışın çok güzel vakit geçireceğiniz, güzel storyler atacağınız muhteşem bir alan var burada. Onun dışında da böyle eşyalarımıza baktığımda spor bir koltuk takımı görüyorum. Gerçekten güzel, kaliteli, hoş duran bir koltuk bu da. Evin zaten tüm eşyaları, mobilyası vesaire tamamen birbirine kombine edilmiş. Yani kombin olarak güzel bir çalışma var burada. Duvarlarda böyle çıta çalışmaları görüyoruz. Ayna çalışmaları var. Ünitemizi görüyorsunuz. TV ünitemiz olduğu gibi hazır zaten. Televizyon montajına bile gerek yok. Televizyon da koymuş müteahhitimiz. Gayet güzel bir çalışma var burada. Anlat anlat bitiremeyeceğiz herhalde bugün. Yorulacağız bayağı. Üst kata doğru çıkalım isterseniz. Orayı da sizlere gösterelim arkadaşlar. Merdivenden çıkarken bu arada şunu da belirteyim sizlere. Terlik giyiyorum arkadaşlar. Bakın eşyalarınız kirlenmesin diye ayakkabımı çıkardım. Merdivende bulunan led çalışmaları görüyoruz. Sensörlü bunlar arkadaşlar. Yanıp yanıp sönüyor zaten bastıkça. Yukarıda da güzel bir çalışma var. Burayı böyle gel istersen buradan al. Arkadaşlar burada çerçeve çalışmaları, aplik çalışmaları, böyle tablolar falan gayet şık bir görüntüyü bizlere sunmuş olmuşlar. Olmuşlar diyorum bak, oldular. Arkadaşlar üst katında bulunan güzel bir banyomuz var. Çamaşırlık, çamaşır makinesi. Onun haricinde burada termosifonunuzun gizli tutulduğu güzel bir bölme yapılmış. Bu da güzel bir düşünce arkadaşlar. Bence hoş düşünülmüş. Şu gold detaylar ayrı bir hava katmış eve. Bayağı güzel görünüyor.
Tamamen dolabınızın bolca olduğu yer. Arkadaşlar halılarınızı koyabileceğiniz bir sürü bir alan var. Burada da banyonuz gizli böyle bu tarafta kalıyor. Gel buraya göster istersen. Boyut olarak da metrekare açısından da gayet güzel büyük bir banyo arkadaşlar. Devam edelim. Diğer odamızı gösterelim. Yukarıda 3 adet daha yatak odamız var. Geldik buraya. Yine çift kişilik bir yatak odasına girdik. Eşyalar yine gayet şık duruyor. Burada da aynalı bir camın arkasında jacuzzi arkadaşlar. Jacuzzi. Böyle kendinizi özel hissedeceğiniz jacuzzi konulmuş. 2 kişilik zaten. Uzanın burada. Rahatınıza bakın, dinlenin. Gayet güzel bir alan. Ebeveyn banyosu. Buna demek az olur tabi. Gayet güzel. Çalışma açısından da arkadaşlar yine led çalışmalar, spot aydınlatmalar gayet göz boyuyor böyle, gayet güzel arkadaşlar. Gözümüz doydu baktıkça bunlara. Üçüncü yatak odamıza geldim. Burada da güzel bir alan var. İstersen biz videoyu balkonda bitireceğimiz için bir sonraki odayı gösterelim. En son burada bitiririz. Sevgili arkadaşlar, üçüncü yatak odamıza geldim. Burada da güzel bir alanımız var. Yine iki kişilik yatak konulmuş buraya. Küçük de bir balkonu var. Burayı gösterelim. Detaylarımızdan yine ödün vermeyelim. Her detayı sizlere göstermek istiyorum. Odamız zaten ön cepheye bakıyor. Çift cephe. Zaten her tarafı açık. Burası dört cephe de diyebiliriz. Çünkü tam müstakil arkadaşlar. Eviniz tam müstakil. Herkesten bağımsız. Sonuncu yatak odamıza gelelim. Burada da iki kişilik bir yatak odası var. Güzel çalışmamız var. Zaten mobilyaların hepsi birbirinden farklı böyle. Hani beğenmeme durumunuz yok. Çok şık, çok güzel mobilyalar döşenmiş. Burada da akşamları ailenizle hoşça vakit geçireceğiniz güzel bir balkonumuz var. Havuza bakıyor. Gördüğünüz gibi önünüz açık. Buradan denizi de görebiliyorsunuz. Bu arada biraz sisli, buğulu arka taraf ama denizi de buradan rahat rahat görebileceğiniz bir alanı var. Verandamızın, balkonumuzun alanı da bayağı büyük, geniş. Zaten masa sandalyeden anlayabilirsiniz. Metrekare açısından gayet güzel. Buradan her tarafı görüyorsunuz, tüm cepheniz. Arkadaşlar burada market vesaire her şey size çok yakın. Yürüme alanında, yürüme mesafesinde. Villamızın fiyatını sizlere belirtelim. 21 milyon 500 bin TL'den bu şekilde sizlere teslim edilecek anahtar teslim. Pazarlığımız mevcut tabii ki. Küçük takaslarda düşürebiliriz. Bunlar için biz size yardımcı olabiliriz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Villamız bu şekilde elimizden geldiği kadar anlatmaya çalıştık. Bize abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.